Merhaba, iyi haftalar. Dolar TL tarafında çok hareket yok ama Euro tarafında yükselişin devam ettiği bir serüvenin içerisindeyiz. Euro'daki yükselişin 1.25'lere kadar yıl sonunda beklentim olan noktaya gelmesini bekliyorum. Şimdi yukarı yönlü hareketin sebepleri arasında ben tabii ki kendi gördüğüm sebeplerde başta Amerikan Başkanı'nın parayı değersizleştirme serüveninin sürmesi olarak ifade etmiştim. Amerikan Başkanı'nın güvenilmez olması parasının da Amerika'nın güvenilmez hale doğru evrilmesine sebebiyet olarak görüyorum. Ama tabii ki bu tam net budur demek zor. Çünkü faiz indirimleri süreçleri de var ortada. Bunlar da netlik kazandıracak. Ama dolar değer kaybetmeye devam edecek. İşin özeti bu. Euro tarafında biraz daha kazançlı olacaksınız. Bunun ne kadar geç girerseniz kazancınız o kadar azalacaktır. Şimdi 1.17'ye geldik. Rakam 1.17'den 1.25'e azaldığını düşünürsek 1.12, 1.11'lerdeyken neredeyse %12,5 bir getiri vardı dolara karşı. Şimdi bazılarınız diyor ki faizde daha fazla. Elbette ama konumuz bu değil ki. Dolarda olanla ilgili konuyu konuşuyoruz. Yani faizde olan zaten faizde kalmaya devam ediyor. Onunla ilgili bir değişkenlik yok ama eğer dolar tutuyorsanız dolar yerine euro tutmanız gerekir diye anlatıyoruz. Bunun özeti bu. Aslında basit bir anlatımla anlatıyorum fakat anlaşılmadığı noktalar olduğunu da görüyorum. İçeride ise CHP kayyum atanacak mı tartışmalarının sürdüğü bir haftadayız. Ben atanacağını düşünmüyorum. Elbette siyasi ortamın yarattığı hukuksuzluğu da ön plana koyduğumuzda olabilme ihtimali elbette var. Ama bunu da yapacak durumdalar mı derseniz seçime yakınken yapmaları daha mantıklı. Çünkü şu an bir kargaşayı ortadan kaldırabilmek daha basit ama seçime yaklaştığınızda bu kargaşayı çıkartırsanız onu kaldırabilmek tabii ki daha zor. Yani biraz stratejik düşüneceklerdir diye en azından beklentim bu yönde diye ifade edeyim. Dolar TL tarafına etkisinin sınırlı kalacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir beklentim yok. Yani 30'unda evet böyle bir sonuç çıkar diye beklemiyorum. Öteleyeceklerdir. Öteleye öteleye sonuçta bir sıkışma noktasında bunu halledeceklerdir. Şu an buna gereksinim duyduklarını, en azından hukuki anlamda duyduklarını ya da siyasi anlamda duyduklarını düşünmüyorum.